Aman.
İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C E E, C E E.
Aman. Aman kızıma.
Bebiş nerede, bebiş nerede? C E E, C E E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C E E, C E E.
Aman butuna. Aman.
E E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C E E, C E E.
Aman. Aman.
Abiş nerede, abiş nerede? C E E, C E E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C E E, C E E. Babiş nerede, babiş nerede? C E E, C E E. İşte gördüm seni, işte gördüm seni. C E E.
C E E. Hadi oyna anne. Oyna. Hadi. Aman, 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 aman.
Anniş nerede, anniş nerede?
C E E, C E E. Aha, aha. Çok güzel, çok güzel. Benim de kızım çok güzel. E ben çok bilim karıkın arkadaşlar. Çünkü ben Bay Apriliz arkadaşlar. April'in yirmi dördünde oluyorum on aylık. Evet arkadaşlar. Ben büyüdüm. İki haftam var olayım on aylık kız. Ve sonra son iki haftam kalıyor arkadaşlar. Olayım bir yaşında. Evet. Ve iki doğdum olacak benim. Evet. Kızımın iki doğdusu olacak mı? Aman iki doğdusu olacakmış onun. Ya. Öyle arkadaşlar. Ben koca kız oldum.
Çok da güzel bir kız oldum. Evet. Kasıma bak. Ağzıma bak. Burnuma bak. Gözüme bak. Saçıma bak. Dişime bak. E çok da güzelim. E çok da beyazım. E tenime bak. E peynir gibi beyazım. Evet. Arkadaşlar. Evet. Aman. Haydi arkadaşlar, şimdi Tuna gidiyor gezinmeye. Gidiyor Tita. Parka çıkıyor kızım. Evet arkadaşlar, ben gideyim Tita. Gideyim azıcık lukarala şarlanam tole. Pazarkaya gideyim. Dükkana gideyim. Ben çok gezeyim arkadaşlar. Öyle papay. Dişlere bak dişlere. Ha ha ha. <laughs> Haydi arkadaşlar, bay bay.